Kendi yaşantıları söz konusu sonuçta. Gelecek onların, tabii ki kullanacaklar.
Geleceğin teminatı büyüklerin meclisindeki büyüklerin dediğine göre geleceğin teminatı biz isek bu teminatı kendi teminatımızı kendi geleceğimizi sağlayacak insanları kendimiz seçmeliyiz. O yüzden sandık başına gitmelerini isterim.
Nereye el atsalar oradan kopuyor, aşağı iniyor. Yani ben şu anda bile kararsızım yani kime oy atacağım diye.
Bu kadar ülkede genç varsa, ki çoğunluğu gençlerden oluşuyor, ülkenin yönetiminde de akıl sahibi gençlerin oy kullanması en doğal hakları.
Tabii gençler muhakkak ki reylerini kullanmalı. Nasıl ki 18 yaşındaki çocuk ceza alıyor, reyini de kullanmalı. Yani Türkiye'nin idaresinde söz sahibi olmalı.
Hep ben yiyeyim, ben yiyeyim. Yani icraat yok, hep de yiyici. Biraz da icraat yapsınlar, bir şeyler yapsınlar ki tamam yesinler ama biraz da bir şeyler yapsınlar yani.
29 yaşındayım. Bilinçlenme, siyasetten anlamaya başladığım dönemden beri politika sahnesinde, siyasette hep aynı isimleri görüyoruz. Tabii yani yeni isimler, yeni yüzler, özellikle genç, atılımcı şart.
Ben çocuktum. Demirel'i, Erbakan'ı veyahut da diğer eski siyasetçileri gördüm. Şu anda 24 yaşındayım ve yine aynı kişileri görüyorum. Değişmesini istiyorum.
Yeni yüzlere ihtiyaç var. Artık eskiler kendimizi bildim bileli hep aynı adamlar yönetiyor. Değişen pek bir şey yok.